Evet arkadaşlar, selamlar. Ben Trader Monarus. Size haftalık biasımdan bahsedeceğim. Ben de şimdi sizlerle beraber bakacağım. Şimdi öncelikle dolar endeksinden başlamak istiyorum. DXY'ye aylık baktığımız zaman önceki aylık kapanıştan sonra bizim flow'umuz, şimdi fiyatımız düşerek gelirken burada bir kendinden bir önceki mumun üstünde kapattığı için fiyatımız bullish'e evrilmişti. Ondan sonraki ay tepesinin likiditesini alıp içeride kapattığı için sonraki ay, yani bu ayda bir iş bir hareket bekliyorduk. Zaten aslında bizim hedef bölgemize de fiyat gelmiş oldu. Sonra kendinden bir önceki mumun tekrardan içinde kapattığı için benim bu ayki beklentim açıkçası aylıkta fiyatın buralara kadar alması. Tabi buralara kadar gidip gitmeyeceğinizi anlamamız için haftalık ve günlükte kontrol edip fiyat o yönle eşleştiği zaman biz de fiyatı sürmemiz lazım. Şu an aylık baktığım zaman hedef olarak buraları bekliyorum. Şuraya şöyle yazalım aylık karışmasın. Şimdi haftalık bakalım. Bizi bu hafta bekleyenler neler? Şimdi haftalık baktığımız zaman fiyata. Haftalıkta hemen bir flow'a bakalım. Burası çok konsolide bölge. Fiyat gelmiş kendinden bir önceki mumun içinde kapatmış. Hedefine gitmiş. Şu anda artık bizim sonraki ay haftalarda bekleyeceğimiz buranın altında bir haftalık kapanış gelmez ise bizim hedef bölgemiz, yani target'ımız haftalıkta buradaki bölge. Şimdi artık aylık ve haftalıktaki biasımızın her ikisi de bullish. Şimdi şu mum bunun içinde bir inside olarak kalmış. Yani inside bar olarak kalmış. Ama ben inside barları çok önemsemiyorum. O hangi mumun içinde kaldıysa ben yine aynı yönde trade etmeye devam ediyorum. Sadece eğer fiyat inside bar bırakırsa şöyle hareketler yapmaya bir tık daha meyilli oluyor çoğu zaman. Low'unu temizleyip tekrardan buradan bu şekilde bir devam edebilir. Haftalıkta baktığım zaman. Şimdi bunu günlükte bakacağız. Aslında benim tamamen bakış açım aylık ve haftalıkta bias belirleyip günlük flow'a göre fiyatı sürmek. Şimdi artık günlüğümüze bakalım. Haftalıkta ve aylıkta biasımız belirlendi zaten. Günlük baktığım zaman fiyat burada bir geri çekilmeye evresine girmiş. Buranın altında bir kapanış olmadığı için buralarda ben short bakmıyorum. Sadece hani gün içi pozlarda scalp olarak short bakılabilir. Burada içinde kapattığı için, yani şu mum içeride kapattığı için. Şimdi burada baktığımız zaman şurada bir Bizim istediğimiz yapı yapmış mı? Yapmamış, altında kapatmış. Bu burada istediğimiz yapıyı yapmış. Sonra hedef bölgesine gelmiş fiyat. Hedef bölgesine geldikten sonra fiyatımız buranın altında kapatamamış, üstünde de kapatamamış. Günlük bazlı baktığımız zaman son yapıda şöyle bir hareket var. Ama bizim haftalık ve günlük biasımız bullish olduğu için ya şu bölge buranın üstünde bir kapanış yapana kadar işlemsiz beklenebilir veyahut da gün içi fiyatın key level bölgelerine geldiği zaman key level'larla birlikte long bakılabilir. Ama benim de dolar endeksinde genel olarak beklediğim şey high'lara dümdüz devam etmesi. Maksimum belki şöyle bir şey yapabilir. Buralardan burayı alır, burayı alır. Buradan tekrardan bu şekilde devam eder. Bunu da bize fiyat günlükte ne yaparsa onunla aynı şekilde devam edeceğiz. Genel olarak dolar endeksi beklentim high'lara doğru devam etmesi. Euro'dan devam edelim. Euro'ya da aylık bakalım hemen hızlıca. Şunları bir kaldırayım. Şimdi aylık baktığımız zaman aslında bu da aynı şey, dolar endeksinin tam tersi şekilde devam etmiş. Fiyat high high devam ederken içeride kapatmış. Tekrardan gelmiş, kendinden bir önceki yapıyı hep temizlemiş. Şimdi de burada bu şekilde bir bizim istediğimiz mum yapısını bırakmış. Aslında istediğimizden kastım şu an işte buralardan bir reversal beklentisine girebiliriz. Ta ki buralara kadar. Bunu da fiyatı eğer ki günlük flow'la birlikte desteklersek buralara doğru sürebiliriz. Süremesek de misal fiyat buralara geldi. Bir saniye. Fiyat mesela burası saldı saldı kendini. Buralara geldi. Burada günlükte kendinden bir önceki mumun üstünde kapattı. Artık biz o zaman long bakmaya devam edebiliriz. <clears throat> Aslında bizim yani biasımız belirli bile olsa dikkate almamız gereken şey tamamen günlük flow ve 4 saatlik entry. Çünkü fiyat her zaman istediğimiz bölgelere gitmeyebilir. Bunu da ben çoğu zaman günlükte kontrolünü sağlıyorum. Şimdi aylıkta baktığımız zaman hedef bölgemiz burası. Bunu bir haftalığa çekelim. Haftalıkta fiyatımız ne yapmış? Burası da aynı dolar endeksi gibi konsolide. Gelmiş kendinden önceki mumun içinde kapatmış. Hedefine itmiş. Bu da şu iki yapının içinde sıkışmış. Baktığımız zaman önceki hafta yani içinde sıkışmış. Burada da benim beklentim fiyatın buradan bu şekilde aşağı doğru devam etmesi. Yani buralara belki inmeden kendinden bir önceki haftanın high'ını temizler. Ondan sonra salar. Bunu da bakacağız. Şimdi haftalıkta da biasımız burası olmuş oldu. Şuraya week yazalım.
Buna da month yazalım, karışmasın. Şimdi fiyatımızı günlüğe çekiyoruz. Günlükte fiyata baktığımız zaman ne yapmış fiyat? Hop, buradaki key level'ına gelmiş. Key level'a geldikten sonra fiyat istediğimiz CRT yapısını bırakmış günlükte. Ondan sonra hedef bölgesine gelmiş. Ondan sonraki gün tekrardan tepeyi mi almış? Bakalım hemen almış mı? Evet, burada tepemizi bir daha almış. Şimdi artık bizim günlükteki hedefimiz, yani pazartesi için fiyatın buralarda bize bir 4 saatlik yapıları verirse öncelikle buralara kadar, ondan sonra da buralara kadar sürmek. Ben şahsen fiyatı bu hafta boyunca günlük flow bir şekilde devam ettiği sürece sürekli bir yerlerden short bakacağım. Burada da yine belki bir tur daha dolar endeksine de aşağı doğru fake hareket beklediğimiz için aynı şekilde burada da belki şöyle bir hareket yapabilir. Bunları da izleyip günlükte bakacağız. Şu anlama genel olarak Euro'daki biasım short. <clears throat> Ekstra bir şey olursa zaten ben yine bilgilendirme geçerim. Zaten <laughs> siz de ekstraları nasıl bakacağınızı çoğunuz anladınız. İlk son attığım iki videoyu seyrettiyseniz tamamen günlük piyasaya göre flow'umuzu belirleyip devam edeceğiz. Ama şu an aylık ve haftalıkta bir işiz. Günlükte bununla beraber destekle shortları daha rahat bakabiliriz bence. Buralara mesela bir 4 saat bakalım. Zaten şey var, fiyatta gap var buralarda. Ne yapacağına yarın bakarız. Şimdi GBP'ye bakalım. GBP'ye baktığımız zaman bu da Euro ile benzer görüntüde. Gelmiş kendinden önceki mumun high'ını almış, içeride kapatmış. Fiyatımız zaten burada baktığımız zaman bir bearish kapanış yapmış. Sonra burada CRT yapmış ama hedefine gidememiş. Burada Euro ile bir SMT yapmış aslında. Şimdi bu şekilde SMT yaptığı zaman ben bunun da hedefine gitmiş olarak sayıp aşağılara doğru hedeflemeye başlayabiliriz artık. Fiyat burada gelmiş, burayı almış. Artık bizim bu ayki beklentimiz fiyatın buraları alması açıkçası. Haftalık baktığımız zaman fiyat ne yapmış haftalıkta? Kendinden önceki mumun likiditesini temizlemiş, engulf atmış, altında kapatarak. Engulf attıktan sonraki haftada da tekrardan bir low daha yapmış. Fiyat artık mesela bu Euro'dan daha temiz bir şekilde bize short fırsatı sunuyor bence. Euro'ya kıyasla bir tık daha zayıf. Hatta bayağı zayıf. Şimdi mouse'umda çift tıklama sorunu var. Kusura bakmayın. Şimdi buna geldiğimiz zaman haftalıkta fiyatımız bearish. Hedef bölgemiz burası. Bunu da wick şeklinde yazalım. Fiyat artık haftalık ve aylığımız belirlenmiş oldu. Artık günlüğe bakalım. Günlükte baktığımız zaman fiyat ne yapmış? Yeni high'lar yaparak fiyat devam ediyor. Yeni high'lar yaparken gelmiş kendinden bir önceki mumun likiditesini temizlemiş. İçeride kapatmış. Hedef olarak buradaki bölgelere bakabiliriz ama haftalık ve aylık çok bearish olduğu için açıkçası ben ne yapardım GBP'de? Şimdi böyle zamanlarda açıkçası çok zorlamayı sevmiyorum. Buralar benim için no trade zone bölgeleri. Böyle olduğu zaman ben mesela bu trade edilemez bölgelerde ne yapıyorum kendimce? Fiyatın buranın altında kapatmasını veya buranın alt üstünde kapatması bekliyorum. Hangisini yaparsa ben fiyatı onunla beraber sürmeye devam etmek isterim. Ama burada şimdi haftalık ve aylık biasımız da bearish olduğu için muhtemelen fiyat buralarda aşağılara doğru hedefleyerek bu şekilde de devam edeceğini düşünüyorum. Eğer ki günlükte ters yönde bir kapanış yaparsa biz de ona göre şekillenmeye devam ederiz. Ama genel olarak günlük baktığım zaman şu bölgenin ya da herhangi bir bölgenin altında kapatmasını beklemek daha mantıklı. Şahsen bugün için, yani pazartesi için çok fazla trade atmayı planlamıyorum. Çünkü hareketlerin çoğu sıkışmış şekilde muhtemelen salı günü bize daha net ve güzel fırsatlar vereceğini düşünüyorum. Yani Euro'ya bakınca bundaki short açıkçası daha safe. GBP biraz daha kararsız bölgede, ne yapacağı belli olmayabilir. Belki short bile verse bir anda tepeyi flipler sonra verir. O yüzden beklemek daha mantıklı, izlemek. Ama tabii ki yani buralarda genel olarak short bakıyorum. Şimdi benim trade ettiğim pariteleri de göstereyim. Çok sormuşsunuz. Ben şunlara bakıyorum çoğu zaman. NZD, AUD, altın, gümüş, bir de Japon yeni. Hepsine bakmayacağım. Hemen zaten çoğu insan bakmıyor. Son bir de klasik pariteler dışında size şu anki pariteye bakalım. Ondan sonra da altına bakıp Bitcoin'e bakıp bitiririz. <clears throat> Şimdi Bu paritemizde aylık baktığımız zaman şurayı hemen şöyle bir temizleyelim. Aylık baktığımız zaman fiyatımız ne yapmış? Yeni high'lar yaparak fiyat devam ediyor. Buradaki yapıya baktığımız zaman fiyat kendinden bir önceki mumun likiditesini alıp içeride kapatmış. Hedef bölgesi burası. Fiyat gelmiş, bunu almış. Şimdi artık bizim aylıkta baktığımız zaman şöyle iki tane çizgimiz var ve bizim aylık beklentimiz buradaki parite için Euro ve DXY, Euro ve GBP'den farklı şekilde bunda da mesela high hedefi bekliyoruz ama bunlar çoğu zaman aynı yönde hareket eden pariteler olduğu için buralarda biraz daha günlük flow'a bakarak işlem almak daha mantıklı ama böyle aylık olarak baktığım zaman hedef olarak tepeler gözüküyor. Biraz daha derine inip haftalık bakalım. Sonuçta böyle bölgelerde reversal'la gelebilir. Niye? Fiyat burada bir likidite temizliği yapmış. Ayrıca buradaki supply bölgesine gelmiş. Supply'ının buradaki büyük supply bölgesini taplemiş. Buralardan aşağılara bir dönüş de görebiliriz. Şimdi haftalık baktığımız zaman haftalıkta fiyat ne yapmış? Gelmiş kendinden bir önceki haftanın tepesini temizlemiş, içeride kapatmış. Hedef bölgemiz burası. Gelmiş burayı temizlemiş. Şu anki hafta ne yapmış? Yani geçtiğimiz hafta ne yapmış? Gelmiş kendinden önceki haftanın high'ını almış, içeride kapatmış. Artık bunda da haftalıkta mesela <clears throat> hedef bölgesi baktığımız zaman haftalıkta fiyatın hedef bölgesi burası olmuş oldu. Şunu da silelim. Şimdi aylık ve haftalık birbirinden ayrıştı ki bence de buralardan bir reversal gelme ihtimali daha fazla aylıkta, haftalık da bunu bizle beraber onaylıyor zaten. Bundan kaynaklı şu anda haftalıkta hedef bölgemiz burası. Artık tamamen bize fiyat günlükte hareketi verecek. Biz de onunla beraber işlem açacağız. Buralardan zaten ben bir adet short almıştım. Bunu Instagram'da attım diye hatırlıyorum ya da paylaşmamış da olabilirim, emin değilim. Burada fiyat gelmiş kendinden bir önceki günün üstünde kapatmış, içinde kapatmış, likiditesini alıp hedef bölgesi burası. Hala fiyat hedefine gitmemiş. Buna günlük olarak baktığım zaman fiyat günlükte şu mumun içinde sıkışmış. Inside şeklinde kalmış. Ama şimdi buradaki yapının genelinde hedef bölgesi burası olduğu için ve fiyat burada da siyah bir mum kapatmış ama tabii ne yapmış? Gelmiş kendinden önceki mumun likiditesini almış, içeride kapatmış. Burada da şu şekilde bir hedefi var. Bundan kaynaklı olarak da fiyatın öncelikle şu mumun hangi tarafına kapatacağı bizim için çok önemli. Haftalık baktığımız zaman buralardan short bekliyoruz. Short beklediğimiz için fiyatın Buraların altında kapatması daha makul. Günlükte buranın altına bir kapanış geldiği zaman sonraki gün abi hemen 4 saatlik zaman diliminde size anlattığım entry modelini kullanarak short işlemler kurgulanabilir. Ben yarın açıkçası çok poz alma taraftarı değilim. Paritelere beraber bakıyor. Ben de hafta sonu bakmamıştım ama çoğu parite pazartesi için sanki karışık. Hepsi çünkü karar bölgesinde çoğu parite. Bu yüzden pazartesi izlemek bir tık daha bence mantıklı. Risk almaktansa, risk alacaksak da daha yarım R 0.25 civarında bakılabilir. Altına bakalım. Altın mesela. Altından hiç aylık haftalık bakmamıza gerek yok. Tamamen hepsi bullish. Bir haftalık bakalım kendimize bir korunan bölge seçmek için. Haftalıkta fiyat buranın altında bir kapanış yapmadığı sürece bu şekilde fiyat devam ediyor. Misal bu altını çok shortlama taraftarı değilim açıkçası. Fiyat saldığı zaman günlük flow burada aşağı doğru salarken kendinden bir önceki günlük mumun üstünde bir mum kapanışı geldiği zaman ondan sonra hemen abi 4 saate inip long bakmak çok daha mantıklı. Tepeleri bulmaya çalışmaktansa şahsen altına çok short bakmak istemiyorum. Şimdi bir günlük bakalım. Günlükte fiyat ne yapmış? Günlükte baktığımız zaman şurada bir kararsız bir bölge var. Fiyat gelmiş, almış, altın da almış. Ondan sonraki gün üstte kapatmış. Bugün de zaten hemen gelmiş. Fiyat tepeye almış. <clears throat> Şimdi direkt günlük dümdüz baktığımız zaman fiyat buranın üstüne bir <clears throat> hemen bir yudum su içeyim. Fiyat buranın üstünde bir günlük kapanış yaptığı zaman sonraki günlerde 4 saatlik yapılarla fiyatla beraber long yönlü devam edilebilir. Burada mesela ne yapmış zaten fiyat? <clears throat> Baktığımız zaman Cuma günü zaten fiyat burada gelmiş, kendinden önceki mumun <laughs> likiditesini almış. Mesela buradan direkt market atıp hedef bölgesi burası şekilde bir poz taşınabilirmiş. <clears throat> Altınla alakalı çok konuşulacak bir şey zaten yok. Fiyat bullish. Buranın üstüne bir günlük kapanış gelsin, sonraki gün aşağı saldığı zaman long şeklinde devam edilebilir ama bir tık daha haftalıktaki görüntüye kıyasla aşağılara salsa oralardan long baksak daha güzel. Çünkü fiyat çok premiumda. Ne yapacağı belli. Şimdi günlük flow bullish ama bir anda burada kapatıp fiyatı aşağıda sert şekilde çakılabilir haberlerle birlikte. O yüzden bakalım. Önünde de bir engel olmadığı için.
Tamamen günlük flow'a bakarak pozisyon inşa etmek daha mantıklı. Fakat çok fazla trend tersi kovalamadan long daha mantıklı bence. Tabii bir şey scalp atan kişiler için bir şey söylemiyorum. Ben biraz daha üst TF'lerde baktığım için. Şimdi gümüşe de bakmayalım. Benzer. Bir de sizinle Japon yenine bakalım. Aylıkta baktığımız zaman fiyat burada ne yapmış? Kendinden bir önceki high'ı almış, gelmiş. Güncele bakarsak güncelde de ne yapmış mesela fiyat? Ben Japon <laughs> yeninde yakın zamanda bir long almıştım. Bu aylık biasla birlikte. Bakın fiyat burada geldi. Kendinden bir önceki ayın likiditesini alıp içeride kapatmış. Artık Japon yeninde hedef bölgemiz burası. Net bir şekilde. Şöyle çizelim. Buna da aylık yazalım. Şimdi haftalığına bakalım. Haftalıkta hangi alemdeyiz? Haftalıkta buradan bakmaya başladım. Fiyat gelmiş kendinden önceki mumun likiditesini almış, içeride kapatmış. Hedef bölgesine gitmiş, üstteyiz. Ondan sonraki hafta bu bölgedeyiz. Fiyat sonra gelmiş. Buranın altına bir kapanış yapmış mı? Şöyle bakalım. Yani yapmakla yapmamak arasında kararsız kalmış. Burada ne yapılabilir? Aylık biasımız zaten bullish, haftalığı çok önemsemeden burada çünkü bir kararsız bir yapı var. Fiyatta günlükte ki flow'la birlikte bakabilir ama fiyat pazartesi olduğu için gap'li açmış. Şu an ben de saat gece 3. O yüzden mesela burada şu gap olmasaydı ne yapardık? Fiyat buranın üstünde bir kapanışı yaparsa artık buranın üstünde kapanışla beraber long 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 devam olarak bakılabilir. Ama burası gap'le belki buradan hiç bu gap'i kapatmadan direkt aylık hedefine doğru devam edebilir. Bakacağız. Şu an çok fazla bunda bir şey söylenemez ama mesela buralardayken fiyat şöyle buranın üstünde kapatıp devam etseydi çok güzel tadından yenmezdi. Burada mesela bu hafta ne yapmış mesela? Burada bir gelmiş bize bir yapı yapmış. Buralarda 4 saatlik pozlar kovalayıp inşa edilebilir. Mesela bakalım hiç bize 4 saatte bir şey vermiş mi? Vermemiş. Burada da yok. Yok. Çok bir şey 4 saatte bir şey çıkarmamış. Şimdi bir de Bitcoin bakalım. Bir tane de kriptodan bakalım. Herkesin gönlü olsun. Bunu bana Twitter'dan biri sormuştu. Geçen haftalarda hatta ben de yorum olarak atmıştım bir tane tweet'in altına. Burada kendinden bir önceki ayın likiditesini alıp içeride kapattı. Ben de soran kişiye demiştim ki günlük flow'la birlikte fiyat ATH'e kadar devam edebilir demiştim. Aylığımız zaten bullish şekilde devam ediyor. <clears throat> Hedef bölgesine de gelmiş. Buralarda bir çekilme beklenebilir.
Haftalıkta fiyat şu bölgede bir geri çekilme yaptı zaten. Hedefine geldi. Ondan sonra ters şekilde aylık bir fiyat burada ucuzluk bölgesine geldiğinden kaynaklı olarak ters yönde aylık biasla birlikte yükselmeye başladı haftalığın aksine. Sonuçta haftalıkta biz hala bir iş yapı bekleyebilirdik ama burada da terste kalmamak için ne yapıyoruz? Tamam, aylık ve haftalığa bakıyoruz ama bizim için son kararı verecek yapı günlük yapı. Fiyat günlük de burada ne yapıyor? Bunun likiditesini almış mı? Almış. Zaten fiyat burada likidite aldıktan sonra fiyatın yükselişini bekleyebilirdik. Buradan sonra fiyat zaten burada ben size eğitim videosu çekerken anlatmıştım zaten. Burada aslında short baktık ama bize short'u sokacak bir yapı olmadığı için stop'tan kurtulduk. Sonradan buranın üstüne kapanışla birlikte fiyata long bakmaya sürekli devam ettik. Üstüne kapattı long. Bu da kapattı artık. Buradaki pozlarla burası hedefli long pozlar bakılabilirdi. Hatta burada şöyle bir poz vardı. Bir arkadaş sormuştu. Onu açıklamıştım. Ben şu son poza girmedim. Çok fazla kripto bakmadığım için ama bence çok güzel, kusursuz bir pozmuş. 4 saatlikte baktığımız zaman fiyat burada ne yapmış? Gelmiş, çekilmiş, kendinden bir önceki mumun likiditesini almış, içeride kapatmış, sonra bam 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 aylık hedefine doğru gitmiş zaten. İstersen burada günlük hedefin depozdan çık, istersen aylığa kadar tut. Keyfine göre. Şimdi fiyata aylık baktığımız zaman kriptoda aylık hedefine doğru geldiğinden kaynaklı buralarda minik minik geri çekilmeler görebiliriz ama tabii ki de aylık flow'umuz bullish. Bunu unutmamak gerekiyor. Haftalık flow da aynı şekilde bullish. Şimdi günlük baktığımız zaman fiyat ne yaptı? Geldi kendinden bir önceki mumun likiditesini alıp içeride kapattı. Yani böyle bir yapıdan sonra ve fiyat aylıkta da hedefine gittiği için şahsen şuralara kadar bir geri çekilme görülebilir. Ama tabii ki bunun konfirmesini 4 saatte bakarak almak lazım. Çünkü fiyat aşırı bullish olduğu için hani short'ta alsak riskimizi düşük şey tutarak veya kar tatmin ettiği zaman %50 kar alıp fiyatı stop enter ile short pozisyonlar taşımak şahsen daha mantıklı. Çünkü fiyat böyle bile kapatsa belki bir anda şöyle minik bir çekilmeden sonra bam diye yukarı doğru devam edebilir. Ama şimdi aylık ve haftalık baktık. Aylık ve haftalık görüntüye baktıktan sonra bu günlükteki yapıyı gördüğüm zaman buralardan minik bir geri çekilme bence gayet doğal duruyor. Yani buralardan çekilse şaşırmam açıkçası. O yüzden şu mum zaten 2-5 dakika sonra burada böyle kapanacak. Buralardan sonraki pazartesi için 4 saatlik yapıda zayıflıklar verirse şahsen short bakmak bir tık mantıklı. Ama tabii ki şu bölgeye kadar, sonra bu bölge alındıktan sonra da fiyatın tepkisine göre bakılabilir ama tabii genel olarak bias'ın bullish. Ama şu kapanışla birlikte fiyat çok az da olsa aşağılara doğru salabilir. Aynı şekilde son bir Ethereum'a da bakalım. Mesela Bitcoin ATH'ına çıktığı halde bir tık daha Ethereum zayıf duruyor. Aylıkta baktığımız zaman Ethereum bullish. Hiçbir sıkıntı yok. Hedef bölgemiz burası. Ama Bitcoin'de hedef alındığı için buralarda bir SMT yapısı çıkabilir. Ama tabii bu SMT anlamak için bu aylık mumun kapanması lazım. Daha ayın başındayız. Fiyatın ne yapacağı belli olmaz. Bu yüzden günlük biasla fiyatı yakından takip etmek daha mantıklı. Bir haftalığa bakalım. Haftalıkta fiyat hangi alemde? Haftalık baktığımız zaman fiyat burada bize bir bullish hareket vermişti. Ama tepe bölgesine hedefe gidemeden ters yönde bir kapanış geldi. Ondan sonra bu hafta genelinde mesela bir iş bakılabilirdi ama bize günlük flow'a baktığımız zaman günlük flow'da fiyat çok rahat bir şekilde bul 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 kendinden önceki mumun üstüne kapata kapata devam ettiği için biz yine long bakmaya devam ettik. Şimdi haftalıkta baktığımız zaman fiyat zaten buranın üstünde 5 dakika sonra kapatacak. Artık Ethereum tarafında haftalık biasımızda bullish şeklinde devam etmiş olacak. Burası hedef bölgesi. Şu bölgenin kaybedilmediği sürece bu hafta buralardan alınan bütün pozlar buradaki yapılara kadar tutabilir ama tabii Bitcoin'deki o minik bir geri çekilme beklentimiz olduğu için fiyat hareketinden kaynaklı seyretmek lazım. Bence short bakılacaksa Bitcoin'de, long bakılacaksa Ethereum'da bakılması en azından hani bu haftanın yerine daha mantıklı. Mesela kriptoda short almak istiyorsanız shortları Bitcoin'de bakıp da long almak istediğiniz zaman Ethereum'da bakmak bence daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi hemen günlükte bakalım. Günlükte ne yapmış? <clears throat> Şimdi günlük yapıda baktığımız zaman bu zaman bunun da aynı şekilde Bitcoin gibi kendinden bir önceki mumun tepesini alıp içeride kapatıyor. Bunun da hedef bölgesi burası. Da buraları kapattıktan sonra buradaki Key level'lardan, FVG'den veya biraz saldığı zaman buralardan günlük bias bullish'e çevrildiği zaman long bakmak daha mantıklı. Açıkçası short bakmak bir tık daha agresif gibi duruyor. Bu yüzden long bakmak bence daha mantıklı. Ama tabii söylediğim gibi short almak isteyenler için yarın bence short bakılabilir. Ama ben çok short zorlar mıyım? Çok zorlayacağımı düşünmüyorum. Zorlasam bile yarım R üstüne çok zorlamam.
Yani zaten benim baktığım çoğu parite bu kadar. Bir ekstra NZD ve gümüşe bakıyorum. Onları da çoğu kişi bakmıyor diye anlatmadım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenip devamını isterseniz yorum atmayı unutmayın. Sonuçta bunları tek yapmamın motivasyonum sizin izlemeniz. Faydası olmazsa ve izlenmeyecekse yapmamın bir anlamı yok. Belirtirseniz sevinirim. Herkese şimdiden iyi seanslar.